Evet, merhabalar. Mesajlarınızı alalım bakalım. Yük kartı. <laughs> Ya geçen açılımda da bu çıktı ama yani. Aa, neyse. Ve hayal kartı. Siz bu kişiyle birlikte olmayı hayal ediyorsunuz ama bu kişinin yük olarak sırtlandığı biri var. Devam edelim bakalım. Tembellik gelmiş. Bazılarınız için belki bu insan bu kişiyi bahane ediyor olabilir. Yani belki ailenin yükünü almıştır bu kişi ya da böyle bazı yükleri vardır. Kimisi için iş yüküdür bu, kimisi için sağlık sorunudur, kimisi için ana baba yüküdür, bilmiyorum. Ama sanki bunu böyle bahane de ediyor olabilir veya bu gerçekten bunu yoruyordur ve bu yüzden böyle tembellik yapma ihtiyacı hissediyor olabilir bu insan. Macera. Sizinle de böyle bir maceralara atılmak, yeni bir kapıdan girmek, hani hayal ettiği gibi böyle bir şekilde ilerlemek falan istiyor. Bazılarınız belki bu insanla yeni tanıştınız. Bazılarınız zaten hali hazırda tanıyorsunuz ama hani böyle beraber bir şeyler yapmak, yeni bir şeyler keşfetmek, belki yeni bir yerlere gitmek gibi bir tema var burada. Çiçeklenme kartı. Yani böyle şey, <clears throat> bu kişi sanki kendisinin böyle bolluk bereket içerisinde olmasını, böyle bir bahar aylarında belki beklediği bir para ya da bahar aylarında daha durumunun iyi olacağını falan düşünüyor olabilir. Çiçeklenme bahar aylarını temsil eder çünkü. Aynı zamanda sizi böyle bir hani enerjisi yüksek biri olarak görüyor. Erginlik. Aranızda bazı şeylerin olgunlaşması gerekiyor olabilir ya da olgunlaşma sürecine girmiş olabilir hani. Ve belki de bu ilişkiyle alakalı olarak durumlar bahar ayları gibi daha çok olgunlaşacak olabilir. Evet.
Geçmiş yaşamlar gelmiş. Ya kimileriniz bu insanı güney ay düğümü dediğimiz geçmiş yaşamlar kısmından astrolojik olarak da etki alıp hayatına çekmiş olabilir. Yani önceden tanınmış gibi gelmiş olabilir bu insanla tanıştığınızda. Hani öyle olur ya, birini görürsünüz, aa ben ki sanki bu kişiyi önceden tanıyordum gibi böyle. Yakın hissetmiş olabilirsiniz belki. Güven. Ya aranızda bir güven sorunu teması falan gündeme gelmiş ya da gelecek olabilir. Dediğim gibi bu ilişkinin olgunlaşma sürecine dayanıyor sanki. Birazcık erginlik kartının altına da çektiğim için. Ve bu sanki böyle daha çok bahar aylarını falan bulacak gibi çıkmış. Biraz da akışa güvenmekle alakalı da bir karttır hani. Cesaret. Şimdi bu kişi cesarete gelmeyi bekliyor sanki bazı konularda. Gene bakın bir çiçek açmış. Yani böyle yapmak istediği şeyler var sanki ama şu an böyle buradaki yükü neyse bu insanın. O yüzden sanki böyle çok yorulmuş ve daha çok tembellik yapmak istediği. Hani böyle yeni bir şeyleri sizinle eğer bir üst aşamaya çıkartmasını bekliyorsanız bu kişinin, yani ne bileyim daha farklı şeyler bekliyorsanız onları istemiyor gibi şu anlık. Yani bu konuda pek kendine güvenemiyor şeklinde çıkmış. İyileştirme kartı gelmiş. Yani aranızda böyle bir şeyler olduysa <clears throat> bu konuda böyle bu kişi özür dileyecek, adım atacak, iyileştirmeye çalışacak da olabilir. Evet. Biraz daha şu destemizden alalım. Güneş kartı çıkmış. Ya bu kişinin düşünceleri böyle sizinle ilgili çok pozitif. Bu kişinin hayatını aydınlatıyorsunuz, ona neşe veriyorsunuz. İşte böyle sıcak buluyor sizi, iyi buluyor. Pozitif, güzel buluyor hani. Ama sadece sanki bu kişinin hayatındaki durumlardan dolayı şu an kendinde o gücü bulamamış, cesareti bulamamış. Ne beklediyseniz bu insandan.
Ve kule kartı gelmiş. Ya siz böyle bir şeyleri yakıp yıkmış olabilirsiniz. <coughs> Bazılarınızın belki kurulu bir düzeni vardı. Onu böyle bir yakıp yıkmış olabilirsiniz. Ama buraya iyileştirme enerjisi geldiği için sanırım o durumlar toparlanacak ve hani daha iyi olacak gibi çıkmış. Kupa altılısı bir özür dileme enerjisidir. Özür dileme, barışma enerjisidir. Ve Azize kartı gelmiş. Bir anne figürüdür aslında bu. Şimdi bazılarınızın hayatınızda belki anne figürü etkendir. Sizin ya da karşı tarafın. Ona bir bakın bakalım. Hani <coughs> bir etki altında kalıyor musunuz diye. Bazılarınızda annelikle alakalı temalar belki konu bahis olmuş olabilir. Hani. Ve bazı kişiler de belki saklanan sırları da gösterir Azize kartı. Bazı sırlara vakıf olmuş, bazı sırları öğrenmiş ve bu yüzden de belki bir işte yıkım sürecine girmiş olabilir bu ilişkide. Değnek şövalyesi Koç Aslan Yay burcunu gösteren bir karttır. Burada böyle bir eril enerji kalkmış size geliyor. Yani sizin için bir şeyler yapmak için uğraşıyor. Ve değnek sekizlisi gelmiş. Belli başlı haberler alacaksınız. İletişimler yoğun olacak bu süreçte. Ve hızlı da olacak hani böyle. Bazı konulara dair haberler gelecek sanki size. Kadersel de bir olayınız var sanki bu kişiyle yaşanması gereken ya da kadersel bir zaman diyelim. Bu kişi bazı haberler geliyor ama değnek sekizlisinden sonra değnek dokuzlusu çektim. Yani böyle ya siz bu şekildesiniz. Hani bazı haberler ya da istekler olabilir hani bu kişi tarafından gelen. Ama siz böyle bu kişinin söylediklerine karşı geri duracak olabilirsiniz. Belki işte böyle bir çocuk isteme, işte ne bileyim bir annelik teması çıktığı için öyle bir şeyler olacak olabilir. Ama siz böyle bir tık geri durmuşsunuz sanki bu konuda. Oo, güç kartı gelmiş. Aslan Burcu'nun kartı zaten Ağustos ayında ve Aslan Burcu dönemindeyiz. Hani böyle aklınızdaki kişi sanırım kendini şu an pek de güçlü hissetmiyor. Bu buradaki taşıdığı yüklerden dolayı. Biraz böyle kadersel bazı şeyler olacak ve bu kişi kendini güçlü hissedecek. Hani nasıl durumlar olur hayatında bilemem. Belki işte iş hayatı iyi gider, belki bir miras kalır, belki bu yükleri neyse bu yüklerinden kurtulur. En başta çıkan. Yani böyle bir güçlendiği bir döneme giriyor bu kişi.
Kılıç üçlüsü. Sizin kalbiniz kırılmış ve araya üçüncü bir kişinin mevzusu dahil olmuş ya da konuşmaları dahil olmuş. Bu yüzden de sanırım bu kişiden geri duruyorsunuz gibi. Ya da hiç üçüncü bir kişi bile yoksa kalp kırıcı şeyler olmuş olabilir. Ama bu kişi dediğim gibi böyle güçlendiği zaman, güçlü hissettiği zaman sizin için her şeyi yapacak gibi ve biraz da böyle çevresine öfkeli davranabilir ondan sonrasında, hani aranızdaki dinamiğin bozulmasından kaynaklı olarak. Kılıç ikilisi. Ama siz böyle hani çok bu kalp kırıklığından dolayı çok bilemiyorum ya enerjisinde olacaksınız sanki. Bakalım sonuç kartı alalım iki tane. Para dörtlüsü. Dediğim gibi bu kişinin böyle parasal problemleri falan da var. Yani ya da parasal dengesini korumaya çalışıyor diyeyim. Hani bu onu size karşı cimri göstermiş olabilir ama cimrilikten değil. Parasal durumunu korumaya çalıştığından dolayı. Ve işte bazı yükleri ya da bakması gereken bazı insanlar varsa onları da düşünüyor gibi. Kupa ikilisi gelmiş ama sizin hikayeniz böyle güzel bir şekilde sonlanıyor bakın. Hani her ne kadar böyle kalp kırıklıkları, ikilemler falan olsa da o şekilde gelmiş. Son birer tane de bu desteden tekrar alalım. İç ses. Yani bu kişi iç sesine güvenerek gelmiş. 2-2 bakın. Yani hala şey demiş, onda ben bitmedim aslında. Bazı şeyler yaşandı ama hani hala aslında bizim aramızda böyle hani ben hissediyorum, toparlanabilir bazı şeyler diyor sanki. İç ses kartı öyle bir karttır. Ve değişim. Sizin bazı değişim dönüşüm talepleriniz olabilir bu insandan. Hani belki devam ederiz ama şu şekilde devam ederiz. Devam ederiz ama ben bunları bunları istiyorum şeklinde böyle bir değişim talepleriniz olabilir. Aynı zamanda buradaki şahısların da değişip dönüşmesi gerektiğine dair de bir mesaj olabilir bu. Belki böyle çok toksik huylar varsa karşı tarafta ya da sizde ya da böyle çok kırıcı konuşmalar oluyorsa kavga esnasında bunların değişmesine dair de böyle bir süreç başlayacak olabilir. Kaynak. Biraz maddi kaynakların da sanki böyle bu konuşmada mevzu bahis olacağı bir şey var. Yani işte enerji de temsil eder. Şöyle ki eğer zaten böyle 3. 5. dışarıdan müdahaleler varsa belki enerjiyi korumak, hani başka insanlara çok aldırış etmemek, o enerjiyi dağıtmamakla alakalı da böyle bir değişim geçirecek olabilirsiniz. Yani çift olarak iki kişi beraber. Evet, bugün de böyleymiş.
Kendinize çok iyi bakın. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.